Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Bir evvelki dersimizde yine bir dil sürçmesi oldu. Yani meleklere emir verdi dedik. Yok, Hazreti Adem'e o eşyaları efendim meleklere anlatmak için efendim, emir verdi Hazreti Adem'e. Evet, yani bazen dil sürçmesi oluyor. <clears throat> Dersi tekrarlamak da zor oluyor. Evet. Muatebe ta'ridun bi muatebetihim itab yani. İtab demek bir mesela birisinin yaptığı fiili ona efendim o hususta onu ayıplamak, o yani efendim yani kusurlu olduğunu ifade etmektir. Efendim, evet, vakile ma azharu minel taati ve eserre iblis minhum minel masiyeti. Yani şimdi <clears throat> efendim şunu da anlatalım. Yani Allah Celle Celaluhu efendim ne buyurdu? Kâle elem ekul lekum inni a'lemu gaybes semavati vel ard ve a'lemu ma tubdun ve ma kuntum tektumun. Yani sizin yani efendim izhar ettiğiniz, açıkladığınız ve gizlediğiniz şeyleri de ben biliyorum. Yani hakkıyla biliyorum. İşte ilk önce efendim tefsirimiz yani Allah Celle Celaluhu efendim her şeyi yani efendim a'lemu ma la ta'lemun efendim ondan sonra efendim lemma alime ma hafiye aleyhim min umuri semavati vel ardı ve ma zahara lehum min ahvalihim zahire vel batine yani. Yani onları da Allah Celle Celaluhu zahir ve batın efendim hallerini de biliyor. Efendim ilk önce yani öyle mana verdi. Sonra efendim <clears throat> vakile yani. Efendim vakile ma tubdune kavluhum etec'alu fiha men yufsidu fiha ve ma tektumune istibtanuhum ennehum ahikkâ'u bil hilafeti yani. Yani ma tubdune taksis etti yani. Ama ilk önce yani zahir ve batın o da hallerini Allah biliyor. Efendim, bu mesela taksis etti yani. Efendim, yani zaten umum olduktan sonra bu da içine giriyor yani. Efendim, ahvalihim zahire vel batine neyse bu da mesela onun içine giriyor yani. Efendim, Vakile yani denilmiştir ki ma ezheru minet taati, yani taatta izhar ettikleri, yani biz mesela efendim sana mutiyiz ya Rabbi ve nahnu nusabbihu hamdike ve nukaddisu lek, itaat ediyoruz ya Rabbi durmadan efendim ve eserre iblis minhum, onlardan minel masiyeti, masiyetten. Bu daha zayıftır yani bu mesela yorum. Yani iblis aleyhi lanet efendim daha önce tabi meleklerle beraberdi. Efendim, Subhanallah, hatta mesela tefsir diyor ki mesela 80 bin sene demek ki ibadet etmiş meleklerle beraber Allah'a. Efendim. Ama içinde kibir varmış demek ki. Allah biliyordu. Ne zaman mesela kibrini açığa verince tabi o zaman tabi melun oldu. Evet. İblis de onlardan masiyeti izhar etti. Efendim, rivayete göre efendim, Allah Celle Celaluhu Melekül Mevt'e emir vermiştir. Yani efendim Hazreti Adem'in efendim ala Nebina Aleyhisselam'ın efendim onun şeyi toprağını demek ki hamur edecek. Ondan sonra efendim Mekke-i Mükerreme'nin yolu üzerine koymasına emir veriyor. Efendim, rivayete göre demek ki Mekke ile Taif arasına konulmuştur. Efendim, onun cesedi yani öyle çamurdan mesela yapılmış cesedi. Ondan sonra evet iblis efendim onun efendim cesedini görünce efendim niçin yani bu niçin yaratılmış yani kendi eliyle de vuruyor ona. Efendim, bakıyor ki mesela içi boştur. İçi boş olunca diyor fedehale fi fihi ve harace min dübürihi yani. Demek ki ağzına giriyor ve af buyurun arka tarafından çıkıyor yani dübüründen çıkıyor. Yani. Ve meleklere diyor ki efendim, bu yani sebat edecek yani bir içi boş olan bir şeydir, bir mahluktur.
Eğer şayet Allah Celle Celaluhu size bunu faziletli kılarsa siz ne yaparsınız meleklere sormuş. Melekler de demişler ki biz Allah'a itaat ederiz. İblis de kendi nefsinde yani efendim açığa vermiyor. Nefsinde diyor ki ben efendim itaat etmem. Eğer bana efendim, tafdil ederse benim efendim bana benden üstün tutarsa ben efendim itaat etmem yani haşa efendim yani Allah'a. Aha, efendim, ondan sonra işte yani bu diyor mesela meleklerin efendim izhar ettiği ve efendim gizlediği, yani demek ki meleklerin içinden sadece iblis yani efendim gizlemiştir. Yani benu fulanin katelu fulanen mesela o kabilden yani benu fulanin katelu fulanen yani katelu Zeyden mesela. Halbuki onlardan birisi bir Zeyd'i öldürüyor. Efendim, birisi öldürüyor ama diyor falan kabilenin efendim, falancanın çocukları mesela efendim, falancayı öldürmüş diyorlar. Halbuki onlardan efendim, birisi öldürmüştür yani. Demek ki o meleklerden işte bir mesela iblis de o zaman demek ki melek gibiydi. Efendim, o sadece söylemiştir. Diğer melekler dediler ki biz Allah'a itaat ederiz efendim. Ha. İşte onun manası kıyle yani denilmişti. Tabii çok zayıftır diyor. El-afu diyor. Daha zayıf yani bu birinci şeyden daha zayıf. Aha, ve kıyle ma azharu minet taati, taattan izhar ettikleri şey ki mesela melekler biz itaat ederiz ve eserre iblis, iblis de minhum onlardan minel masiyeti, masiyetten gizlediği şey demektir yani. Efendim ve ala ma tubduna ve ma kuntum tektumun yani manası. Vel hemzetu hemze lil inkari, inkar içindir. Dehalet harfel cahdi yani nefi harfin üzerine dahil olmuştur. Efendim, yani efendim lil inkari burada yani lil inkari yani li inkari nefi yani nefi inkar. Yani demek ki menfi ispat içindir yani. Dahil olmuştur ala harfil cuhudi. Efendim, harfi nefin üzerine dahil olmuştur. O da nefi ifade ediyor. Efendim nefi ispattır yani. İşte ispat oluyor yani.
Dakhalet ala harfil cahdi, yani harfin nefyin üzerine dahil. Kâle elem ekul lekum yani. İstifham-ı inkari derler. Efendim fe efadetil isbate ve takrire. Yani demek manası ne oluyor? Yani kultu lekum demektir yani. Yani kad kultu lekum yani. Ah. Evet, peki bu manayı bu şekilde telaffuz etmek niçin? Dil mübalağası diyor yani. Mübalağa için ve bir efendim delil ile efendim irade etmek yani. Demek ki elem aqul lekum inni a'lemu gaybes semavati vel ard yani. Efendim delil ile ispat etmek yani. Onu daha mübalağalı yani. Yani kad kultu lekum yani demek ki ispat için de takrir için, tespit için yani efendim nefi ispattır yani. Biz bazen efendim bir yerlerde diyoruz yok yoktur yani her şey var demektir. Ve alem bil enne hazil ayati bu ayetler tedullu ala şerefil insani insanın şerefine delalet ediyor. Şerefli efendim ve meziyetil ilmi ilmin meziyetine efendim delalet ediyor. Ve fadlihi ilmin fazileti alel ibadeti ibadet üzerine ve ennehu yani bu ilim şartun şarttır fil hilafeti hilafet de belil umde yani hayır yani bilakis yani umdedir yani esastır yani fiha hilafette. Çünkü ilim olmasa halife efendim bir iş yapamaz yani.